Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FPS sorunumuza bir nitelik kazandıracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an FPS'im kaç, 160, 170 gözüküyor. Çünkü özel oyundayım, kimse yok arkadaşlar. Bu normal
Dümdüz edelim.
Birileri olduğu zaman da 120 FPS'te oynuyorum. Şimdi bu nasıl oluyor? Şimdi bunları düşürdüğümüzü herkes söylüyor zaten. Hepsini kapatın, iptal edin falan. Buradan da FPS'imizi gösterdik zaten. Geldik buraya, bunları açabilirsiniz. Mesela bilgisayar yorulmasın diyorsanız bunu 100, 120 FPS veya 60 FPS'e sabitleyebilirsiniz ama ben tamamını kapattım. Şimdi sizin çözünürlüğünüz arkadaşlar, bakın en üstten ikinci çözünürlüğünüz 1920'ye 1080 olabilir veya 1280'e 1024 olabilir. Bu değişir bilgisayar, yani monitörünüze bağlı olarak. Bunu en aşağıları çekiyorsunuz arkadaşlar. 1280'e 800 mesela. Ben normalde 1920 kullanmam gerekiyor. 1280 kullanıyorum ve FPS bu yüzden bu kadar yüksek oluyor arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi biraz ekran yanlara kayıyor. Bulanıklaşıyor ama FPS sorun olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi AD'de de bir sorun yok. Yani ben çok şikayetçi oluyordum. Oyun oynarken de çok şikayet eden görüyorum.
Son 30 saniye.
Bu yüzden bunun videosunu çekmek istedim. Yani yapamadığınız, anlamadığınız yerler olursa da lütfen yorumlara yazın. Yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın.